Büyükçekmeköy ailemizin kıymetli üyeleri, Çekmeköy Belediyesi olarak hemşerilerimizin ata ocaklarına konuk olduk. Cennet vatanımızın nadide bir köşesi olan memleketlerimizden sizlere selam getirdik. Sizlerden de o topraklara kucak dolusu sevgiler götürdük. Bugün izleyeceğiniz belgeselle cennet vatanımızın doğal güzelliklerini, örfünü, adetini, kültürünü kayıt altına almış olmak bize mutluluk verdi. Belgesellerimizi izlerken bizimle aynı duyguları paylaşacağınıza inanıyoruz. Unutmayın, geleneklerden kopmadan gelecekle harmanlanmış güzel ilçemiz Çekmeköy'de bizler büyük bir aileyiz. Dün bize memleket olan ata toprakları gibi bugün de Çekmeköy'ümüz artık çocuklarımıza ve bizlere bir memlekettir. Sıla'ya hasret çeken tüm hemşerilerimize iyi seyirler diliyorum.
Kazım Koyuncu'nun memleketi Artvin burası. Yüksek dağlar ve güler yüzlü insanların yaşadığı şehir. Şavşat adı Gürcüce Şavşati'den gelir ve Şavşat kasabası tarihsel Şavşati bölgesinin yerleşim yerlerinden biridir. Şimdi size tanıtacağımız yer Artvin Şavşat Meşeli Köyü. Artvin dediğimizde aklımıza gelen şeylerden biri muhteşem bir doğa, doğal güzellikler. Her yeri bambaşka olsa da turizme açık yemyeşil bir köy olan Meşeli daha bir başka güzel.
Şavşat ilçesinin en güzel yerlerinden biri olan bu köy Artvin'e 89, Şavşat'a 24 kilometre uzaklığında. Biz bu yolları aşarız diyoruz ve başlıyoruz Meşeli'ye doğru gitmeye. Yemyeşil ağaçların arasında dar sokaklardan ilerliyoruz Meşeli'ye. Karşımıza tarihi ahşap evler, bazen de yepyeni evler çıkıyor. Tarım çok önemli burada. Saman balyaları yer yer dizilmiş. Pansiyonlar, kafeler, canlı bir yaşam var. Tarım için kocaman araziler var her yerde. Her yer tertemiz ve doğanın bir harikası adeta. Evler tarım arazilerinin ardında yer alıyor. Hepsi yeşille iç içe. Köyün ardındaki kocaman dağlar ve çam ağaçları, kartpostalları aratmayacak güzellikte. Harika bir manzara süslüyor kameramızı. İzliyoruz, izliyoruz ve doyamıyoruz. Tarım Meşeli'nin en büyük geçim kaynaklarından biri. Köyün her yanı ekilip biçilerek bereket dağıtıyor. Evlerin bazıları yan yana, bazılarının arası açık. Tarım arazilerinin önünde duruyorlar. Evden çıkıp alın teri döktükten sonra sıcacık yuvalara geri dönülüyor. Köyün camiine havadan baktığımızda şahane bir manzarayla karşılaşıyoruz. Bu taştan tarihi cami, güzeller güzeli minaresiyle parlıyor köyün ortasında. 1982 yılında yapılan caminin girişi küçük ve şirin bir evi andırıyor. Bembeyaz halılar içeriye güzellik katmış. Ahşap desenli minber ve kürsü, mermerden yapılan desenli duvarları ile şahane bir işçilik var caminin içinde.
Köy sakinlerinden Erkan Şimşek'le konuşuyoruz. Köyüne kalıcı olarak dönüş yapanlardan. Bize avucunun içi gibi bildiği Meşeli köyünü anlatıyor.
Köyümüz hem turizm açısından hem hayvancılık açısından önemli bir köydür. Turizm için Karagöl, bir krater gölü köyümüzde mevcuttur. Köyümüz yaklaşık 250 hanedir. 1300-1400 nüfuslu bir köydür. Köyümüzün nüfusu daha çok yaşlı kesim. Çünkü gençler ağırlıklı şehirlere taşındığı için yaşlılar kalmıştır. Köyümüzde 1939 yılında ilkokul açılmıştır. Fakat şu anda yaşlı genç nüfus olmadığı için köyde eğitim yoktur. Birkaç öğrenci olduğu için de bunu taşımalı sistemle Şavşat'taki okullara taşıyorlar. Oralarda eğitim görüyorlar. Köyümüzün 10 mahalleden oluşan bir köydür. Yaklaşık 10.000 kilometre karelik alana sahiptir köyümüz. Tabii ki köyümüzde değirmenimiz var. Daha önce su değirmenleri kullanılıyordu. 1985'te köyümüze elektrik geldi. Ondan sonra elektrikli değirmen vardır. O değirmeni kullanıyoruz. Camimiz, köyümüzde 3 tane cami vardır. Köyümüzün yani eskiden beri yaptığı şey hayvancılık. Şu anda tabii ki azaldı hayvancılık. İşte büyükbaş sayısı azaldı. Küçükbaş hiç yok. Turizme açık bir köy. Yani dereleri, şelaleleri, gölleri, peri bacaları köyümüzde mevcuttur. Karagöl ayrıca bir krater gölü, aşağı yukarı 400-500 yıl önce oluşan bir göl, Karagöl'ümüz. Köyümüzde şu anda bir pansiyon var. Bungalov evleri işleten bir arkadaşımız var. Bir butik otelimiz var. Ayrıca bir de Karagöl'de olan otelimiz vardır. Karagöl'ün işletmecisinin yaptırmış olduğu otelimiz vardır. Yani 4-5 tane konaklama yeri vardır. Restoranlarımız vardır.
Meşeli turizme açık bir köy. Bu gördüğünüz şirin pansiyonlar ise bunun kanıtı. Bu küçük ahşap tezgahta reçeller, turşular, yoğurtlar ve daha niceleri satılıyor. Köyün doğal ürünleri tezgahta yer bulmuş ve şifa dağıtmak için bekliyor alıcılarını.
Köy halkından amcalarımız ve teyzelerimiz el birliğiyle bezelye ayıklıyorlar. Ne kadar da güzel görünüyor. Yardımlaşma her zaman önemli olmuş bu köyde. Güzel kalpli köy insanları hep yardım eder birbirlerine. Ahşap bir yapı görüyoruz şimdi. Odunlar önüne düzenli bir şekilde istiflenmiş. Odun işçiliğinin harika bir örneği olmuş resmen. Yanında ise bir kümes var. Hayvancılık bu köyde önemli. Etiyle, yumurtasıyla destek oluyor bu tavuklar köy halkına. Köyün yakınlarında bir restoranta rastlıyoruz. Bu güzel ahşap yerde lezzetli yemekler hazırda bekliyor. Buradan Karagöl'e gidiliyor. Bu göl bir doğa harikası. Şekli kalp gibi. Meşeli'nin, hatta tüm Şavşat'ın güzel kalbini temsil ediyor. Kocaman ağaçların arasında yer bulmuş kendine bu şirin göl. Gölün kenarlarındaki restoranlarda yemekler yeniyor. Ufak kayıklar göl gezintileri için turistlerin vazgeçilmezi olmuş. Kayıklarla gezinti yapan güzel bir aile yansıyor kameramıza. Gölün kenarındaki ahşap alan ise fotoğraf çekimleri için birebir. Burada güzel görüntüler yakalanıyor ve anı olarak kalıyor hayatımızda. Meşeli'nin okulu 1939'da yapılmış. Bu tarihi binada nice insanlar eğitim görmüş. Köy halkı burada almış eğitimini. Köy halkından Nihat Dursun ile karşılaşıyoruz. Köyün yaşlılarından Nihat amcamız bize hem köyünü hem de kendi geçmişini anlatıyor.
52 senesinde ben mezun oldum okuldan. Benim dönemimde 3 tane öğretmen, bir eğitmen de okuduk bir dönem eğitmen. Çarık giyerdik biz o zaman.
Bir de kamyon lastiği vardı. Onlara özenirdik biz o zaman çarıktan kurtulalım diye. Ondan sonra Trabzon lastiği çıktı. Bu derbey herkes alamazdı yani. Derbey lastiğini herkes alamazdı fakirlikten. İşte o şartlarda okula gittik yani. Elbise yok. Elbise artık buradaki kendi dokuduğumuz yünlerden elbise giyerdik yani. Elektrik o zaman ne yapıyor? Şeyler vardı o zaman. 5 numara lamba. 5 numara lamba vardı. Ondan sonra 7 numara lamba çıktı. Ondan sonra işte geliştikçe 14 numara lamba çıktı. Bir arada lüküsler diğer yerlerde çıkmıştı. Biz de işte oralardan getirttirdik işte. Burada lüküs aldık. Gaz lüküsü. Başka bir şey yoktu. Tüplü lüküsler şu elektrik geldikten sonra çıktı yani. O zamana kadar yoktu. Eski günler ne bileyim işte o zaman fakirlik. Özlesek ne olur fakirlikte. Fakir insanlar herkes. Herkes fakir. O zaman araba yok, bir şey yok. Atlarla yolculuk yapardık her tarafa. Karne arabalarla yükümüzü çekerdik, arazimizi koşar, sürerdik. Otunu sapını getirirdik bunları hep karne arabasıyla. Ya evde işi çevirecek kimsemiz olmadığı için evlendirdiler. Annemle babaannem vardı. Onlar evlendirelim ki yardımcı olsun evde işimiz. Aradım biraz kalabalık çeviremiyordum yalnız. Onun için evlendirdiler. Eski düğünler buradan giderdiler atlarla. Oradan gelini alır getirirdiler. Yani o zaman yani güvey gitmezdi buradan. Gelini buradan makar olarak millet toplanır giderdiler. Ondan sonra alır getirirdiler buraya. O akşam yine düğün, çalgı, davul, zurna. Ertesi gün paydos ederdiler.
Meşeli köyüne veda etmeden önce köyün mezarlığına uğruyoruz. Burada yatan insanlar Meşeli köyüne çok şey katmışlar. Bu mermerlerin arasında Meşeli'yi Meşeli yapan insanlar yatıyor. Ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Artvin Şavşat'a yaptığımız bu yolculuk her yönüyle güzeldi. Hala canlı olan ve turizme açık olan bu güzel köy ruhumuzu dinlendirdi. Bizlere mutluluk kattı.
Dağların ardından gelen tertemiz havası, kalp şeklindeki gölü ve temiz kalpli insanları ile bambaşka bir Meşeli. Meşeli halkına bu belgeseli hediye eden Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz'ın selamlarını bırakıyoruz bu güzel topraklara.